Merhaba arkadaşlar, Kendine Garaj kanalına hoş geldiniz. Bugün videomuzda Majorette'in Limited Edition Gift Pack serisinden 5 tane araç inceleyeceğiz. Hepsi birbirinden güzel. Kutusunu açalım ve başlayalım. Araçlarımız G500, Toyota Supra, Camaro, Volkswagen Golf ve Ford Mustang olarak 5 aracımız var. Altından çıkarıp tek tek incelemeye başlayalım. İlk aracımız Mercedes G500 var. Rengi, dekalleri aşırı güzel olmuş arabanın. Çok hoşuma gitti. Far detayları plexiden. Logomuz zaten yapılmış. Böbrekler yapılmış. Yan aynalar, silecek detayları, kapı kolları, arkada stepnemiz, yukarıdaki silecek, G500 yazısı, stop detayları, çeki kancası, her detayı yapılmış ve ekstra olarak kaputumuz açılıyor. Çok fazla açılmasa da şu kadar bir mesafe açılıyor. İçeride biraz bir motor detayı yapmışlar. Hoş olmuş. Çok güzel ve detaylı bir araç. Fiyatına göre çok iyi. Sıradaki aracımıza geçelim. Sırada efsane Toyota Supra'mız var. Far detayları plexiden çok güzel olmuş. Logomuz yapılmış. Hava menfi girişlerimiz yapılmış. Dekallerimiz çok güzel. Kırmızı rengiyle çok güzel olmuş. Stop detaylarımız, Supra yazımız, logomuz, GR dekalimiz de yapılmış. Ve egzoz çıkışlarımız çok güzel olmuş. Kapılar açılıyor modelin. İç detayları da bu şekilde. Aracımız güzel. Sıradaki aracımıza geçelim. Chevrolet Camaro aracımız. Yine farlar plexiden, logomuz, hava girişlerimiz yapılmış. Burada güzel bir, ne diyorlardı buna? Difüzör mü diyorlardı? O yapılmış. Yine kamuflaj dekallerimiz, stop detayımız, egzoz çıkışlarımız, logomuz, köpek balığı antenimiz yapılmış. Yan aynalarımız, kapı kolu detaylarımız.
Çok güzel olmuş bunlar. Çok güzel. Kapılar açılıyor aynı şekilde bunun da. İçeride detaylar yapılmış güzel bir şekilde. Yani tepsi bırakmamışlar. Kapı içlerinde de detaylar yapmışlar. Güzel, hoş olmuş. Sıradaki aracımız Volkswagen Golf. Çok güzel bir araba. Ha, burası kırık mı? Yok, değilmiş. Ama sallanıyor. Çok emniyetli durmuyor. Nedense. Ama çok güzel detaylar var. Far detayları çok güzel olmuş. Logo detayı, hava giriş detayları, yan aynalarımız yapılmış. Keşke bunun da kapıları açılsaydı bagajı yerine. Güzel kamuflaj detaylarımız, Majorette 7 dekalimiz var. Güzel bir araba. Arkasını açalım. Arkası açıldı. Bagajımız boş bir bagaj, temiz. Hiçbir şey yok. Kaç litre alıyordur bilmiyorum. Ama güzel bir aracımız. Son aracımıza geçelim. Son aracımız Ford Mustang GT. Mor rengi, sarı dekalleri, 64 numarası. Güzel olmuş. Jantlardaki detaylar da güzel olmuş. Mustang logomuz, far detaylarımız. Şu tampon detayımız çok güzel olmuş. Stop detaylarımız yapılmış ama beyaz yapmışlar. Normalde kırmızı yaparlar. Şurada sis lambaları galiba. Onlar yapılmış. Egzoz çıkışlarımız ve spoilerımız da yapılmış ama boşluk bırakmamışlar. Kapıları açılıyor. İç detayları aynı. Yani standart hepsini aynı yapmışlar herhalde. Kapı kolu içleri, şuraları boyanmamış. Güzel bir araba. Bunu birer kapısını kapatalım. Böyle yan yana koyalım. Araçlarımız bu şekilde. Fiyatına göre çok iyi. 420 lira bir fiyata aldım. Yani 5 araç için ve ekstralar olan hiçbir araba için çok uygun bir fiyat. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.